Bella ciao, bella ciao, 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 una mattina mi sono alzato.
Sizlerle bu videomda Panama'dan üzücü bir haberi paylaşmak istedim. Şu görmüş olduğunuz üç adadan en sağ taraftaki Pelikan Adası.
Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano.
La Casa de Papel'in çekildiği yer burası. Isla Pelicana diye geçiyor. Pelicana Adası yani. Sabah yerliden öğrendiğim bir bilgiyle yirmi yaşındaki Alman bir genç dalış yapıyor on beş metreye ve bir daha bulunamıyor. Köpek balığının yediğini düşünüyorlar. Gerçekten çok üzücü bir haber. Hatta ada kapanıyor ve şu an her tarafta adada da denetlemeler var.
A Panamá. Sí, bienvenido. A conocer.
Panama'ya davet ediyorlar. Tanış-